İndirim Alışverişi kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yedi Ocak Perşembe günü A yüz bir marketlere gelecek olan kesin ürünlere göz atacağız. Hadi hep birlikte bakalım A yüz bire bu hafta neler gelecek. Samsung Full H D T V iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Saba marka uydu alıcılı L E D T V bin iki yüz doksan dokuz T L. Redmi cep telefonu iki bin üç yüz doksan dokuz T L. yedi Ocak Perşembe günü A yüz bir marketlere gelecek ürünlerden bir tanesi Kiwi marka çubuk el blenderı yetmiş dokuz doksan beş. Kiwi'den mini tost makinesi yetmiş dokuz doksan beş. Kiwi marka su ısıtıcı altmış dokuz doksan beş. Kiwi'den el mikseri altmış dokuz doksan beş. Kiwi'den otomatik sıvı sabunluk ve dezenfektan dispenseri elli dokuz doksan beş. Pratikal dik süpürge yüz doksan dokuz T L. April saç kesme makinesi altmış dokuz doksan beş. Huawei marka akıllı bileklik yüz yetmiş dokuz T L. Piranha akıllı saat seksen dokuz doksan beş. Piranha spor bluetooth kulaklık otuz dokuz doksan beş. Ufak bir hatırlatma, indirimlerden ve gelecek ürünlerden haberdar olabilmek için indirim alışverişi kanalımızı takip edip bildirim zilini açmayı unutmayalım. GoSmart'tan Powerbank on bin miliamper kırk dört doksan beş. Yine Piranha marka esnek telefon ve tablet tutucu on dokuz doksan beş. Piranha marka kablosuz mouse on yedi doksan beş. Bu hafta en çok beklenen ürünlerden bir tanesi Luminarc marka tanesi altı elliden satılacak olan servis tabağı, yemek tabağı, tatlı tabağı ve kase çeşitleri yer alacak. Has Cevher'den düdüklü tencere seti yüz otuz dokuz doksan beş. Sinbo ızgara tava altmış dokuz doksan beş. Erzak kabı üç elli. Yuvarlak kase sekiz doksan beş. Trend saklama kabı üçlü yedi doksan beş. No Frost saklama kabı altı doksan beş. Trend saklama kabı uzun boy altı doksan beş. Dolap içi raf on dört doksan beş. Ufak bir hatırlatma, indirimlerden ve gelecek ürünlerden haberdar olabilmek için indirim alışverişi kanalımızı takip edip bildirim zilini açmayı unutmayalım. Sarımsak ezici beş elli. Lisanslı ve desenli bardak bir doksan beş. Dantelli çok amaçlı sepet dört elli. Aldın aldın farkıyla kadife kaymaz salon halısı altı metrekaresi yüz kırk dokuz T L. Bir başka ürün ise kadife kaymaz salon halısı dört metrekaresi doksan dokuz doksan beş.
Bay yünlü havlu çorap beş doksan beş. Kadife kaymaz halı yüz yirmi çarpı yüz seksen santim boylarında elli dokuz doksan beş. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık otuz dört doksan beş. Lisanslı toka çeşitleri üç doksan beş. Tüy toplama rulosu dört doksan beş. yedi Ocak Perşembe günü temizlik ürünleri şu şekilde. Cif çok amaçlı temizleyici dokuz doksan beş. High Genetik sirkelim sirkeli temizleyici on dört doksan beş. A B C botanik yumuşatıcı beş litre olarak satışta olacak on altı doksan beş. Labello Ultra Hijyenik Pet yirmili yedi doksan beş. Garnier nemlendirici krem, yanında rahatlatıcı tonik, onun yanında temizleyici jel toplamda yirmi dört doksan beş. Listenin ağız bakım suyu duş jeli ile birlikte on dört doksan beş. Ufak bir hatırlatma, indirimlerden ve gelecek ürünlerden haberdar olabilmek için indirim alışverişi kanalımızı takip edip bildirim zilini açmayı unutmayalım. Gıda bölümündeki indirimlerde ise Eti Petito bol sütlü kremalı gofret yirmi dört T L, Patos mısır çerezi dört elli, Eti Top Kek kek çeşitleri bir T L'den satışta olacak. Eti hamburger lezzetinde balık kraker yine bir T L'den satışta olacak. Eti Hoşbeş meyve yoğurtlu kremalı gofret dört elli, Eti Burçak bisküvi iki yirmi beş, Eti Puf dokuz doksan beş, Tarabya yarım yağlı dilimli taze tost peyniri bin iki yüz gram otuz yedi doksan beş, Torku krema altı elli, Torku dana kangal sucuk yirmi altı kırk beş, Torku labne on doksan beş, Peynes yarım yağlı süzme peynir yirmi dokuz doksan beş, Namet dana füme kavurma dokuz doksan beş, Kühne Balkan sosu çeşitleri dokuz doksan beş, Nutmaster kakaolu fındık ezmesi on iki yirmi beş, Kemal Kükrer acı biber sosu on bir kırk beş, Keskinoğlu piliç kroket on iki doksan beş, Çokça dondurulmuş bamya yedi doksan beş, Torku detoks içecek çeşitleri iki doksan beş. Çocuklar için oyuncaklar gelmiş bulunmakta. Kuaför oyun hamuru seti yirmi dört doksan beş. Lisanslı büyük figürlü puzzle on dokuz doksan beş. Oyuncak zıplayan kurbağa oyunu beş doksan beş. Bin parça puzzle çeşitleri on dokuz doksan beş. Midi boy cep kitapları dokuz doksan beş. Lisanslı oyun seti dokuz doksan beş. Bilim ve Sanat Merkezi'ne hazırlık kitapları yedi doksan beş. Etkinlik ve boyama kitapları iki doksan beş.
Ve son ürünümüz çengel bulmaca kitapları dört doksan beş. Evet arkadaşlar, yedi Ocak yani yarın A yüz bir marketlere gelecek olan ürünler bunlardı. Bunlar gerçek katalog, bunu unutmayalım. Yarın bunlar kesinlikle gelecek A yüz bire. Ufak bir hatırlatma, indirimlerden ve gelecek ürünlerden haberdar olabilmek için indirim alışverişi kanalımızı takip edip bildirim zilini açmayı unutmayalım.